Ne anası açıyor, ne kızı açıyor. Kızıl da çekti gitti. Çatla sen burada Neriman. Çatla da dur Neriman.
Cemre telefonunu unutmuş.
Bana ne ayol onun telefonunda?
Kocası arıyor. Sen babaannesisin. Ben mi bakayım yani?
Alo Cemre. Bu Allah'ın belası kardeşin ne biliyor senin? Bir şey öğrenmiş olabilir mi? Alo Cemre. Cemre sana söylüyorum, duyuyor musun beni?
Kapandı mı? Bir şey söylesene Neriman. Götürüp yerine koyayım o zaman.
Kapandı işte. Duydu kapandı. Ay dilin tutulsun Nurten. Çenen kopsun.
Allah Allah. Deli midir nedir? Tövbe tövbe.
Ah Ceren. Sen yine ne işler çeviriyorsun Ceren? Ah Ceren ne yapıyorsun Ceren?
Damla neredesiniz?
Anne, bir şey söylemeyecek misin bana? Bir şey demeyecek misin anne?
Suyunu içtiysen, kendini topladıysan artık kalkalım.
Bu kadar mı anne? Söyleyecek başka bir şeyin yok mu senin bana?
Ne söyleyeyim ben sana? Kendi bebeğini satmaya kalkan kızıma ben daha ne diyeyim? O adam bir suçluysa sen bin suçlusun.
Teşekkürler.
Böyle bir şey nasıl yaparsın Şeniz? Benimle konuşmadan Seher Hanım'a nasıl gidersin?
Seni tek başıma durdurma şansın var mıydı Agah? Beni dinleyecek miydin? Açık çek Agah. O kıza açık çek veriyorsun. Şirketin hesabından değil, kendi hesabından. Nasıl bir felaketin eşiğinden döndüğümüzün farkında mısın sen?
Ne yapsaydım yani Şeniz? Huzurumuz kaçacağına, ailemize nifak tohumu atılacağına olan paramız olsun dedim ben de. Ben koskoca adam Agah Karaçay. Bir açık göz kızın para hırsıyla baş edemedim. Ağzıma tüküreyim. Yanlış yaptım. Doğmamış bebeği parasıyla satın almaya çalışmak bana hiç yakışmadı. Yakışmadı da.
Tek çarem de buydu be Şeniz. Sen de biliyorsun. O kızın dini imanı para. Ne kocası ne doğacak çocuk umurunda bile değil. Bunca zaman vicdanım el vermedi. Anasına o izlediği görüntülerin devamını izletemedim. Kız anasıdır, daha fazla mahcup etmeyeyim dedim. Hayır keşke demeseydi. Görseydi kızının marifetini. Kocasının yanında utanmadan oğluma gözünü nasıl diktiğini bilseydi.
Yapamazdın Agah'cığım. Ne sen ne de ben böyle ucuz hareketler yapamayız. Olmaz. Ya şu konuyu kapar mısın Allah aşkına? Oğlumu düşündükçe tüylerim diken diken oluyor.
Ne yapacağız peki Şeniz? Nasıl kurtulacağız biz bu beladan?
O kızdan kurtulmak seni aşar Agah. Bana bırakacaksın. Senin bu düz mantık kafanla asarım keserimlerine olacak iş değil bu. Sen aile içi dengeleri ve o kızı bana bırakacaksın.
Oh, dönmemişler daha. Anne. Anne, kimseye söylemeyeceksin değil mi? Anne bak lütfen. Lütfen sakın kocama söyleme. Anne bak eğer Nedim'e söylersen bu sefer asla benim suratıma bakmaz. Ben bu utancı kocamın karşısında yaşamayı kaldıramam anne, yapma sakın.
Evine git.
Anne.
Git.
İlla kurdeşen döktürecekler. İlla. Kız neredesin sen? Anan nerede sabahtan beri? Bu ne suratın böyle? Ne halt çevirdin sen yine?
Gitti. Bütün paralar gitti. Çok yaklaşmıştım. Havcumun içindeydi hepsi. Parmaklarımın arasındaydı benim ama gitti. Annem. Benim o annem. Kızıl cadıyla kol kola girdi. Paralar gitti. Gitti.
Kız ne diyorsun sen? Ne parası?
Yanına mı kalsın o terbiyesiz adam? Yeğeni bilmesin mi? Bilsin. Bilsin de o tükürsün yüzüne.
Sonra? Ya kızın? Kızına ne yapsın peki?
Ha, pek müsait değilim ama açmak istedim tabii. Bir şey mi oldu?
Kusura bakmayın. Ben olan bitenden sizi haberdar etmek istedim. Belki merak ediyorsunuzdur diye.
Ha, yo yo farkındayım. Gelişmeleri takipteyim.
Evet. Biz köşke döndük zaten. Ben bir şey rica edecektim aslında. Bu, bu mesele diyorum, bu, bu çirkin mesele. Artık burada kapansa. Herhalde beyefendi de öyle uygun görecektir. Aramızda kalsa diyorum Şeniz Hanım. Nedim'e, damadıma hiçbir şeyden bahsetmesek.
Ha, derdiniz bu muydu? Ne demek? Tabii ki. En ufak bir soru işaretiniz olmasın. Hepimiz için en doğrusu böyle olur. Görüşmek üzere.
Hayırdır Şeniz? Kiminle konuştun da bütün keyfin yerine geldi?
Mühim biri değil. Dernekten hayır işler işte.
Mühim değil. Mühim değil ama bak yine de gülümsetti seni. Hadi bakalım keyfin yeniden kaçmadan biz de kalkalım. Konuyu da kapatmış olalım. Ben de utandığımla kalayım.
Agah'cığım son bir şey var. Nedim'e ne yaptığını söylemek zorundasın. Eğer sen söylemezsen o kız söyleyecek. Onu sana karşı iyice doldurup bire bin katarak kim bilir ne hikayeler uyduracak. Bunu göze alamayız. Değil mi?
Seni avanak. Şişine şişine bir de açık çeki doldurdum diyor. Kocanın kulağını üflerlerse görürüm ben senin açık çekini.
Dedik işte anneme. Söyleme dedik.
Aa, annenle bitiyordu sanki bu iş. Kocası zarar görmesin diye sen dua et o kızıl fişeklemesin ortalığı. Sen misin beni paraya satan dese, ben seni buraya cebini doldurup kaçırsın diye mi getirdim dese, ne cevap vereceksin kocana?
Ya vallahi kaçmayacaktım. Ben hepimizin geleceğini düşündüm sadece. Dolar milyoneri olacaktık diyorum sana. Dolar milyoneri.
Dolarmış. Senin o arkandan yandığın para kocanın servetinin yanında. Sakız parası, sakız.
Annem gelmeseydi eğer.
Ben hem parayı alacaktım hem...
Hem paraya hem de Cenk Efendi'ye konacaktın. Yok öyle ya ama Ceren Hanım. Elin parada, gözün o serseride.
Senin o serseri dediğin adam benim çocuğumun babası.
Senin çocuğunun babası kocan.
Babaanne sen ne sanıyorsun ya? Nedim elinde sonunda o bombayı patlatmayacak mı sanıyorsun? Nedim'in Cenk'le bir derdi var. Nedim'in kendine ait planları var. Ve ben o planları bilmiyorum. Ben bir köşeye geçeyim. Böyle kuzu kuzu oturup Nedim'in insafına kalayım öyle mi? Anlamıyor musun hala? Nedim bombayı patlattığında Cenk beş kuruşsuz kalacak. O zamana kadar cebimizi doldurduk doldurduk. Ha dolduramadık. İşte o zaman yalan olduk babaanne.
Storyler geliyor.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.